Selam millet, ben Şefik ve bu da The Order bin sekiz yüz seksen altının yeni bölümü. Yeni bölüm Whitechapel'e giriyorduk hatırlıyorsunuz. Yerde bir takım cesetler ve üstü örtülmüş, e, bir takım adamlar vardı. Hemen yine, e, duyurumu tekrar edeyim. Bu oyunun, e, bu serinin devam etmesini istiyorsanız hızlı bir şekilde ve zaten kısa olduğu söylenen oyunu çabucak bitirmemi istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Dediğim gibi yorumlarınıza da sık sık cevap vermeye çalışıyorum. Whitechapel'den geldik. Neymiş? London Hospital. Hastaneye gidiyorduk zaten. Bizim kız burada mı? Kız. Hah. Gel sana bir yakından bakayım. Sende bir, evet, bir boş boş bakma şeyi var. Potansiyel var. Buralar kapalı. Buralar güzel yerlermiş ya. Yazık olmuş bu şehre. Koş. Silah değiştiremiyoruz hala. Öyle bir sıkıntımız var oyunda. Nedense böyle bayanlar önden oldu değil mi şimdi?
This way.
Kız yaralanmış yalnız. Neyse devam. Pıt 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 ilerliyoruz. Abi sanki şeye yani. Şehre geziye geldik de sakin sa- Oo, ba- bacakta bayağı kan var senin. Bir kara su iç bakayım. İçeri dal dalacağız. Niye bu kadar sakiniz? Asiler bitti de o melezlerden çıkacak şimdi bir yerden. Aa.
What is it? Who's Percival talking to?
Evet abi o ya
No one. Just some old sod off the street.
Well, let's move. It's only a matter of time before the Lycans regroup and return.
Parseval'de bir şey var ya. Bir şey var. Bu da kıllanıyor ama. Oyunun ilk sahnesi yavaş yavaş böyle oturuyor gibi ama belli de olmaz. Böyle senaryolarda sürpriz şeyler çıkabiliyor. Biliyorsunuz bir anda hiç alakasız yani adam kötü bir şey yapıyor gözükürken çok aslında iyi bir şey yaptığı oluyor. Londra Hastanesi Whitechapel. Ee, senin şu gelmişken yaraya baktıralım mı?
So much for the London hospital.
Hastane düştüğü hale bak.
To think this was once the flagship of our medical expertise.
These patients have been mauled.
Buranın, bu hastalar feci hırpalanmış. E, belli. Artık pek hastaya benzemiyor tabi de.
The Lycans weren't the only ones to run rampant here.
Evil Within'in başındaki hastaneye giriş sahnemiz aklıma geldi.
Time has taken its toll on this place.
Bir anda da böyle kapıdan girmişti. Garip garip şeyler vardı burada. Şimdi kesin buralarda bakılacak bir şey vardır. Sen azıcık bekle. Ben bir göz atayım şuralara. Hemen masada ikon belirdi zaten. Gel bakalım neymiş o? Bir not. Ne diyor? Nesne incele. Resepsiyon, ee, notları bunlar. Log. Ne o? Clarkson. Rao. Bir, bir isim de üst, üstü çizilmiş. Manzara var mı? E, bir şehir var. O ne ya? Allah Allah. Yağmur başlamış. Biz girerken hava düzgün gözüküyordu. Hemen bozdu. Hava, hastanenin tabii kasvetli ortamı biraz şey yaptı. Ha, e, o, tamam. Toparlayamadım. Kız gitti mi hemen? Şurada bakacak bir şey yok. Güzel bir tablo.
Is he?
We have company.
Misafirlerimiz var aynen. Abici ben hala anlamadım niye siper alamadığımı. Ama adam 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 vuruyorum.
Watch your fire!
Ben, kızım atlama ama sen de.
What in the world were they doing?
Aa ne oldu? Birden siper almaya falan başladın sen.
There may be more to this hospital than we suspected. We should keep moving.
Evet o an aldı. O silahı almayacağım. Deparımla gidelim. Ne oldu? Kapı açmak için benden yardım istiyorsun. İkimiz...
Gray, one of us should search the basement.
Ha sen çekil ben açacağım diyorsun.
Agreed.
Tamam.
I'll head downstairs.
All right, I'll go this way. Get on the comm if you find anything.
Hı hı. Ben sana söylerim. Bizim fener ne oldu? Bıraktık onu. Abi bu silahı kafasına göre seçiyor mu ya? Bir dakika. Şu an aldı ele bombayı. Bombayı diyorum. Evet. Neymiş? Bodrum'a in araştır. Peki. Bu kapılar açılmaz zaten. Ben aşağı atlamak için hep, hep yaptığımız şey aşağı atlayacağız. Heh, yıktın etrafı. Aslında bunlar çok dikkatsiz hareketler. Oradan bir asi masi çıksa direkt kafaya sıkacak yani. Aa lambayı aramıştım bulduk. Yere bak. Yere bak. Dur oğlum. Yere bak. Yere bak.
IGRAINE, come in.
Kan.
The power is out in the basement.
Ceset. Bodrum'da elektrik yok. Orada da yok.
Proceed with caution.
Temkinli ilerle peki. Buradan bize ekmek çıkar mı? Bakalım. Ekmek derken böyle işte bir şeye tıklayalım. Böyle not mod bir şey olsun. Oyun sonra achievement, pardon, trophy falan ister. Lazım oluyor bunlar biliyorsunuz. Burada bir çatışma şeyi gördüm ben. Potansiyeli gördüm. Böyle arkasına girilecek şeyler var. Orada bir hareket mi var dedim. Camın yansıması öyleymiş. Heyecanlı heyecanlı ilerliyorum. Biraz gerildim.
Repeat.
Bir şey buldun. Tamam.
I can barely make you out.
Tamam.
Is he?
Dur çekmiyor. Ha, telefon çekmiyor. Ben de buraya bakayım bari. Şimdi yanda açık bir yer var ama kapalı bir numara olduğu için boş. Böyle korkutacak bir şey fırlayacakmış potansiyeli yok mu orada? Buradan zaten fırlayacak olan şey fırlamış. Ben bir de buraya bakayım. Ama artık kendimi hazırladım. Korkmayacağım yani istiyorsa. Ah. Koç. Alo. Adamı kapattık zaten, kafa olmuş. bin beş yüz. Şuraya bakalım. Bir takım fareler abi yemişler. Afiyet olsun. Rahat edin.
Bir dakika. Sen konuşma sesi geliyor ama soldaki adamın sesi buraya mı geliyor? Boş ver. Heyecan yap- yapmayalım. Burada da olan olmuş. Son kapıya geldik. Aç bakalım. Buradan bir şey çıkar. Yo, ben buna baktım zaten. Bu konuşuyor. Bırak abi. O konuşsun. Ölecek eninde sonunda. Sonra fareler gelip onu diyecek. Ses geldi. Bir ses var. Bir ses var diye futbolcu vardı değil mi? Türkiye'de oynuyor. Oğlum ses sağdan geliyor belli artık. Ben çevireceğim kafamı. Oo. Henüz dönüşme aşamasında. Müdahale edelim mi yoksa dönüşene kadar bekleyecek miyiz? Abicim vursana. Şimdi ne gerek var? Niye direkt vurmuyoruz? Al. Bir şey oldu adama. O tam dönüşemedi sanki. Oğlum onu vuracaktım başta. Öyle dönüşmesini beklersen. Aa! Çok zayıf bir hareket bu yaptığın. Aa, konuşuyor. Oo. Bu sahneyi ben hatırladım sanki. Oyunun tanıtım videolarında vardı bu. Kendine gel koçum. O, aha, kara su. Yut. Ha. Şimdi o tabancayı alacağız falan biz. Anladım ben, burayı hatırladım. Oyun bir de filtre koydu oraya. Şimdi yürüyoruz. Pardon, sürünüyoruz. Zaten sırttan kan fışkırdı artık senin. Devam. Devam. Evet. Onu da al. Evet. Güzel. Oh. O bizi bulur. Arayan bulur arkadaşlar. Koku da alıyor galiba bu. Evet. Şu an alıyor. Bizim kan da damlamıştır kesin yere. Evet. Oha, o kadar kan çıktı mı bizden ya? Onu anladık. Kokumu alıyorsun, anladım onu. Ama sen de çok şaşırdın. Ah, R... Aa, R birimiz mi var bizim? Bak bunu bilmiyordum. Ne oldu, o bir tırstı?
Izzy, we have a problem.
Bence de. IGRAINE'i bul.
Damn it.
Ee, IGRAINE? Sen oradan zıplayamıyorsun. Abi her yerden tırmanıyorsun, affedersin. Şuradan mı çıkamadın? Yalnız ben o R bir ne yaptıysa tırstı hayvan.
Ben depara kalktım ama belli olmaz, o şimdi bir yerden çıkar yine gelir. Hah, gün ışığı sevdim ama yok, burada değil. Biz Bodrum'dan girdik. Kurdu gördük. Aç abi. Çekil. Oh. Bas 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 bas. X X X X X X X X X X. Oğlum asma kilidi nereden buldun ya? Koçum sana bir tane.
Is that you?
Evet, evet.
Yes, it's me, Izzy.
Neredesin?
I lost you on the comm.
Telsizi seni... Evet, evet.
Where are you?
Ya koşsana ya.
Triage room. I found a mark. An elder.
An elder?
Elda.
Here?
Here. İşte bayılıyorum bu aksana ya.
This doesn't make sense.
Bayılıyorum var ya, oturup şu aksanı dinleyebilirim. Buradaymışsın sen de.
Let's hurry. The half-breed is hurt and out for blood. Can you open the gate?
I'm trying.
Find something to pry it open. I'll clear the debris on this side.
All right.
Bu görüntü beni biraz korkuttu. Aynen.
Great!
Abi yine geldi ya. Oo. Koçum bu a- ayıyı bıçakla öldürme hikayeleri gibi olacak şu anda. Ne o? L ikiye bas. Hop, kaçırdık onu. Abicim, e, şu an yeni mekanikler görüyorum ben. O yüzden ne yapacağımı bilemiyorum. Ha. Aa, yo yo yo. Y- Yaptım dediğini. Ha, yaptım. Bir dakika çok... Aa, abi yok, benim refleksler ölmüş arkadaşlar. Last of Us gibi. Adam boğazdan kemirdi. Neyse durun. Durun, halledeceğim. Biraz daha ekrana dikkatli bakmak lazım. Çünkü bir sağdan bir soldan geliyor. Aa, yaptım. Ha, tutmak gerekiyor galiba aynı zamanda. Yemedi. Ha. Şimdi çözdüm arkadaşlar. Şimdi çözdüm olayı. Biraz geç oldu ama. Aa, bıçağı da kaybettik. Tabanca da gitmişti zaten. Ne kaldı geriye?
Tekmeyi dedik. Al. Sümük gibi ezdi bizi. Kare. Aa bir dakika, yakalamıştım. Hayır. Yakalamıştım. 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 Başa döndük. Başa döndük. Ama çözdüm artık. Çözdüm. Çak abi. Sapla, sapla. Allah. Abi adam geçirdi ya. Koçum ne yapıyorsun sen? Bırakır mısın? Bırakır mısın? Bırak. Bırak. Bırak artık X'i için. Ah. Oh. Eyvah. Eyvah. Igraine. Igraine. Koru kendini. Koru kendini.
Gray! Get up!
Ka- Keşke. Keşke kalkabilsem. Bir tuş olsa da bassam da kalksam be. Allah. Allah. Oo. Kız. Bir dakika ya. İkiye böldü galiba Igraine'i. Oo. Oo, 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 oo. Abi işte bu lazım. Bazen ne kadar yeteneğiniz olursa olsun arkadaşlar. Olay değer verdiğiniz birinin başına bir şey gelmesine bakıyor. Ölüyorduk neredeyse ama bir anda iman gücüyle, aşkın gücüyle parçaladık. Hep böyle olsa keşke. Izzy'yi kırdı ortadan galiba ama nefes alıyordur o. Var değil mi? Nefes var. Ha, kara su. İçir. Her derde deva.
Drink.
Olur olur o olur. Olur o, toparlar. Toparlar o. Bir iki tane daha vurabilir miyiz? Evet arkadaşlar, boşluğuma gelmiş gamepad'in şarjı bitti. Hemen taktım, devam ediyorum. Bir an bitti bir şey oldu sandım. Bakalım, o söndürmüştük en son o zımbırtıyı. Oo. Özlediğimiz hareketler. Bir tane asi gelip çakacak böyle ikimize de. Ha, kız kapıyı açmış.
Surat gitmiş ama.
Gray.
Evet benim.
Izzy, you'll be fine.
Can't do this much longer. Not this life.
Save your strength.
We deserve better. You and I, together.
Ne?
We deserve better.
Hey, you! Oh, that woman again.
No, Gray, the ward.
Huh?
To the left, there's, there's something you need to see.
What is it?
Evet, kızın bizde gönlü varmış. Biz de zaten yani hocasıyız gibisinden ama biraz da yani zaten böyle yaşlar sabitlenmiş.
What are these rebels up to?
Psikiyatri koğuşu. Seni ben bir yatağa koysam da bir göz atsam etrafa olur mu? Zaten bayıldın. Ama seninle görüşeceğiz. Sende bir şey var. Bir elektrik aldım ben senden.
Rest easy, love.
Bir dinlensin evet. Biz de yalnız hemen toparladık ha. Az önce yerde önümüzü görmüyorduk. Asi gizlenme yerini araştır. Burada gizleniyorlar. Belli ki burada bir iş var. Ee, L ikiye bas, ayrıntılara bak diyor. Bu Tesla'nın av-, şeyin avukatı diyecektim. Tesla'nın mekanı araştırmak gibi bir görev. Evet, bir belge var elimizde.
The Agamemnon shipping manifest.
Nakliye manifestosu.
All the cargo is destined for the Americas.
Evet. Kargonun tamamını Amerika'ya buradan bir şeyler... Aa, bir dakika. Amerika'ya seyahat, Amerika'ya seyahat etmeyi konuşan iki kişi vardı şeyden önce. iki üç kişi vardı. Ne o? Konseyde. Bakın bu işin arkasından bir şey çıkacak. Arkası boş. Şurada bir tane daha var. Bak ona da. Çekmece. Al abi oradan ne lazımsa al. Bir şey yok galiba. Her yerde, her yerde bir şey oldu. Bir aksan kazandım oyundan. Her yerden bir şey çıkacak kuralını bozmak adına böyle tıklayınca şey olmasın diye buldum.
What could the rebels be planning here?
Oo. Evet, asilerin bir olayı var. Zaten bir pislik var işin içinde ama. Dön, dön, dön.
A photograph of Lord Hastings.
Lord Hastings'in bir resmi. Lord Hastings kim acaba? Unuttum. Ağustos bin sekiz yüz elli sekiz. Biz bin sekiz yüz seksen altıda mıyız? Burada bir takım notlar var. Bu ne? Aa, evet. Bu benim mer-, oyunla alakalı değil arkadaşlar. Benim kişi-, kişisel bir merakım oldu orada. Ha, azıcık koşalım. Hafif tempo. Antrenman. Şu odaya da bakalım. Aa, araştırma gö-, ah, şu dolaptan bir şey çıkar. Aç koçum.
Yine bir takım kağıtlar. Heh, onu yapacağım ve bir şey çıkmayacak, anladım ben. Yani net bir kağıt varsa alıyor, yoksa kurcalayıp yok diyor yani. Demiyor da. Şurada bir şey yok. Şu cesede bir şey saplanmış. O ceset de zaten artık ceset değil. Işığı da vermişler. Şu kapıyı bir açarsak eminim bir şey çıkar içeriden ama kilitli olabilir. Hmm, ha, bu nasıl çalışıyordu? Hava silindirini çalıştırarak mandal iğnesini konumunu açığa çık falan. Tamam. Hmm. Ben bunu unuttum ya. Bunu öğrendim. Bunu öğrendim. Bu güzel. Bunu öğrendim. Makine iyiymiş yalnız. Başka oyunlarda lazım olur. Bunu geleceğe taşımaları lazım işte. Böyle bu zamanda kullanıp. Bu ne ya? Ses kayıt zımbırtısı. Al. Ben bunları menüden dinlerim. Siz şey yapmayın bunları. Gece boyunca ismi. Şimdi bunu size dinletmek falan lazım. Ben bunları sonradan dinlerim. Böyle şey dinlemeyelim. Ses kaydı dinlemeyelim şimdi video içinde. Ne bunlar be? Bir tane daha ses. Evet, anarşistler aslında var ya, bir
United India uniforms. No ranks or assignments on the sleeves.
Birleşmiş Hindistan kollarında henüz bir birlik amblemi var. O var ya.
That must be it.
Bir şey var burada ya.
Percival, come in. Percival!
Yanlış kişi. Yanlış kişi o. O değil. Onunla konuşmaman lazım. Şuradan iki üç tane kitap devir bakayım. Bir şey yok yani. Heh, aynı dolap. Soldakiler bir devril. Evet. Aynısından buraya da koymuşlar. Aynı düzenek. Tuzak adeta. Burayı da bitirdik. Bakalım açık kapıdan bir çıkalım. Bir kapı daha kaldı zaten. O kapı açılmıyor. Ben bacıyı oradan alayım artık. Kızı bıraktık orada bir başına. Buraya baktık mı? Aa, Grey diyor. Bana dedi. Geliyorum. My love. Sende de üçgen çıkmış. Oğlum, oğlum dedim kızım, daha ne kara su vereceğiz?
Come easy. I'll help you up.
Bir açıldı ama bak o kara su şu an şey yaptı.
Slowly then.
Bir işledi yani.
How long was I out?
Long enough to have me worried.
Neler söyledim bir bilsen baygınken. Bir bilsen.
Galahad, where in the world have you been?
Percival, we may have a situation on our hands.
What is it?
First, call in Nicola. We'll need armament. The rebels turned the psychiatric ward into a hideout and what looks like a staging area. There are clues that indicate a potential threat to the United India Company and Lord Hastings.
Dedi ve kapattı.
I'm telling you, I'm fine now.
Olsun, ben yine de tutayım.
You'll need some time to recuperate.
I assure you, Gray, I'm perfectly well.
Will there ever be a time when you will heed my advice, Izzy?
You know the answer to that question. But you would have to obtain Father's blessing first.
Ne? İmalar imalar.
My friend Galahad.
Well, Marquis, where have your concerns for my well-being gone?
Oh, mademoiselle, I never doubted for a moment that you would prevail over these miscreants. However, the same cannot be said of your gallant knight.
Not a word of this to anyone, Nicola, understand?
As you wish. You are taking a big risk.
Ya ne çeviriyorsun abicim?
What did I tell you, monsieur?
We'd almost given you up for lost.
I... We were unavoidably detained.
Come, we don't have much time.
Sir, this is for you as well.
Aa, oyuncağı da getirmişsin.
Should all be in working order.
Thank you, Nicola. And the other weapon?
Ah, yes.
Sniper mı?
You never fail to deliver. Percival, for you. Might come in handy. The Agamemnon, what's its status?
It has already departed, on its way to Portsmouth for its last port of call before it leaves for the Americas.
And the security detail on board, have they been made aware of the rebel threat?
For all we know, the guard detail could have been infiltrated by the conspirators. We need to unravel this without arousing suspicion.
The Council should at least be apprised of this situation.
We don't have the luxury of seeking the Council's permission. We're getting aboard that ship.
And how would you suggest we do that, mon General? It is already airborne.
That should be easy.
You read my mind.
Oğlum Zeppelin'e mi bineceğiz? Gemi dediği acaba şey mi? Zeppelin mi yani? Ne oldu? Uçuyoruz.
Sentinel five! We are on board.
Acknowledge, Sir Percival.
Oğlum nasıl indiniz gemiye?
Sentinel five is easing back and will remain available for support.
Confirmed. Thanks for the drop-off, Captain.
Good luck, sir. Sentinel five out.
Is this your idea of easy, monsieur?
We're all secure, Percival. We move on your mark.
Very well.
Evet, fantastik işler peşindeyiz. Gerçekten Zeppelin'den ineceğiz yani.
Maigret! Lafayette!
Gizlice Agamemnon sız. Agamemnon. Haydi in bakalım. Agamemnon. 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 Tamam, anladım. Biraz zor ama. Etrafa bakayım. Bakıyorum. Bir şey yok zaten etrafta.
This is most precarious, my friend.
Farkındayım.
Giving up so soon, Marquis?
In position!
I'll shadow you.
Bir ufak, ha onu diyeceğim.
Let's go.
Bir küçük bir zıplama hareketi olsa. Aynısı. O evet, güzel hareket. Öyle çünkü adım adım atarak olmaz o. Yaz oyunun gerçekten kamera açıları o kadar e, enteresan ki, sinematik gibi ki bazen oyuna geçtiğini de anlamıyor insan. Bence çok başarılı o. Yani şu açıya geçince ben kendi inecek falan sandım. Bayağı bendeymiş hala oyun. Geldik galiba. Nereye indik ya? Evet, şu anda mesela gidiyormuşum yani. Bön bön ekrana bakıyordum. Oğlum böyle mi sızacağız?
Quickly! Let's get inside!
Yapıyoruz ya, giriyoruz giriyoruz. Sakin ol Percival. Ha gayret. Aynen.
Stow your gear. Lafayette and Galahad, you need to gain control of the cockpit. Quietly.
Oo, gemiyi de ele geçireceğiz.
Understood.
Sessizce tabii.
Isabeau and I will do reconnaissance. We need eyes on the ground amongst the guests.
Bize bu ben keşif yapın siz. Tamam.
And imagine me with nothing to wear. I suppose I'll have to go dress shopping.
Rules of engagement, monsieur?
Do what you must. We don't have time to distinguish between rebel conspirators and the company guards.
We've worked without a safety net before.
That is true. But then again, we are commandeering the flagship of the United India Company's fleet.
Questions? Then let's move out.
Sebastian, I must ask you, who's the old man you were talking to on Mayfair and Whitechapel?
Hı, cevap ver bakalım.
The old man. It's a long story. One that I will share with you when the time is right. There is still much that I have to find out for myself.
I hope you know what you are doing. It seems that the Council grows wary of your defiance.
The Order is not what it once was, Grayson.
Yes, you've said that much before.
Patience, old friend. All in due time.
Evet.
Stealth mode.
Yöntemimiz gizlilik.
Mademoiselle has my absolute assurance.
Marki. Bunlar konuşuyor falan. Yürüyebiliyorum ama burada durduruyorum arkadaşlar. Bir mola vakti daha geldi. Fena gitmiyoruz yine. Temiz gidiyorum. No, e, üçüncü bölümdeki fail'larımı her ne kadar kesmiş olsam da e, tekrarlamıyorum. Fena oynamıyorum. Fena oynamıyorum. Güzel gidiyorum. Güzel gidiyorum. Kendimi çok övdüm. Neyse, The Order'ın bu bölümünü de burada sonlandırıyorum. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınızı da yazın. Oyunla ilgili yazın. Benim oynayışımla yazın. Beceremiyorsun da yazabilirsiniz. Rahat olun. Rahat olun. Ben hepsini cevaplarım arkadaşlar. The Order'ın bir sonraki bölümünde görüşürüz. Evet, bayağı ilginç şeyler <laughs> yapıp duruyoruz oyunda. Çocukluğunu yaşayamayan iki karakterin.
Oh, you're gonna pay for that.
Aa, kaybettik ya.